Kanal S TV ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Her akşam olduğu gibi bu akşam da sizlere Samsun'daki son durumu, trafikteki son durumu anlatmaya devam edeceğiz. Dün biliyorsunuz ki Atatürk Bulvarı'nda Samsun istikametine giden yolda Nuri Asan tesislerinin olduğu bölümdeki trafik yoğunluğunu aktarmıştık. Daha önceki günde ise Batı Park'ta yine aynı şekilde Atakum istikametine doğru olan trafiği sizlere aktarmıştık. Bugün de tam olarak Atakum ilçesinde Bafra mevkiindeyiz. O tarafa doğru akan trafiği sizlere aktaracağız. Şu anda yaklaşık 15 dakika öncesine kadar yoğun bir trafik vardı Atakum'da, Atatürk Bulvarı'nda ama şu anda trafiğin azaldığını, normal akışa döndüğünü sizlere belirtmiş olalım. Kameraman arkadaşım Umut ile birlikte sizlere görüntüleri aktarırken bizler de sizlere trafikte oluşan son gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Atatürk Bulvarı üzerindeyiz. Deniz Evleri mevkiinde bulunan üst geçitte yayınımızı sürdürüyoruz sizlerle birlikte. Şu anda akan bir trafik var. Yaklaşık 15-20 dakika öncesine kadar Atakum'da, Atatürk Bulvarı'nda yoğun bir trafik vardı. Arka tarafa bakacak olursak arka tarafta trafik, araçlar inanılmaz derecede yoğun durumda. Kameraman arkadaşım bunu sizlere göstersin. Şu anda araçlar akın akın İlkadım ilçesine, Atakum ilçesine doğru yönlenmiş durumda ama trafik akışında herhangi bir problem olmadığını, akışın çok iyi olmasa bile devam ettiğini sizlere söylemiş olalım. Elektronik denetleme sistemi biliyorsunuz ki Samsun'da hayata geçirildi. Bununla ilgili Samsun'daki vatandaşların bilgilendirme konusunda, yani bilgisi konusunda bir eksiği olduğundan dolayı sizlere bununla ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdi elektronik denetleme sisteminin ve akıllı kavşağın yapıldığı dönemde Samsun'da trafik yoğunluğu had safhadaydı. Biliyorsunuz ki yapım aşamasında yolların kapanması, gidiş güzergahında değişmesiyle birlikte Samsun'da trafik çekilmez hale gelmişti. Kavşakların ardından yollara asfalt çalışması yapılmaya başlanmıştı. Asfalt çalışmaları yapılırken de yollar ister istemez kesinti yapıldı ve farklı güzergahlara doğru akış sağlandı. Bu da yine aynı şekilde trafiğe sebebiyet vermişti. Neyse ki bunların tamamı sona erdi. Fakat iş çıkışı saatlerinde Samsun'da özellikle Atatürk Bulvarı üzerindeki trafik yoğunluğu sona ermedi. Tüm çalışmaların bitmesine rağmen.
Aselsan ile Samsun Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde yürütülen Akıllı Şehir Trafik Güvenliği Projesi çerçevesinde Aselsan'ın geliştirdiği başka bir sistem EDS Samsun'da kullanılmaya başlandı. Samsun'da kurulan 14 nokta belirlenmişti ve o 14 noktaya kurumlar sağlandı. EDS ile birlikte hız limitleri belirlenirken denetimler de sıklaştı. Biliyorsunuz ki 14 farklı noktaya EDS sistemi, akıllı kavşak sistemi kurulmuştu. Fuar Caddesi, Lise Caddesi, hastane mevkileri, İncesu Kavşağı, Liman Kavşağı, Atatürk Bulvarı, Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı. Bunlar Samsun'un merkez ilçelerine kurulan akıllı kavşak sistemleri. Diğer bölgelerde ise Bafra ve Çakallı'ya kuruldu. Elektronik denetleme sisteminin ve akıllı kavşağın yapıldığı dönemde Samsun'daki trafik yoğunluğu had safhadaydı. Kırmızı ışık ihlal tespit sisteminde kameralar kırmızı ışık ihlali yapan araçları tespit edip fotoğraflamakta ve ulaşım yönetim merkezine iletilmesi sonucunda ihlali yapan araç sürücüsü hakkında gerekli cezai işlem yapılmakta. Biliyorsunuz ki sinyalize kavşaklardan veya belirlenen arterler üzerinde oluşturulan kontrol noktalarından veya koridorlardan geçen araçların hızlarının tespitini gerçekleştiren bir uydu saatiyle birlikte kayıt altına alınmakta. Sinyalize kavşaklardan veya belirlenen arterler üzerinde oluşturulan kontrol noktalarından veya koridorlardan geçen araç hızını gerçek bir sistem otomatik plaka koridor giriş ve çıkış noktalarında araç plakaları uydu saati ile birlikte kayıt altına alınmakta. Biliyorsunuz ki sabah saatlerinde öğleden sonra üzerinde mevki kilitlenmişti. Ambulans geçmekte zorlandı. İnanılmaz bir trafik yoğunluğu olmuştu. Şehir dışından gelen araçların merkeze bağlandığı ve az derecede yoğun bir bulvar Barış Barış'ında canlı yayın yaptığımız saatlerde trafik yoğunluğu da artmıştı. Şu an Atatürk Bulvarı'ndayız. Şu an Atatürk Bulvarı'ndayız ve yoğunluğunu sunuz. Şu anda Atatürk Bulvarı üzerinde Atakum ilçesinde sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Her akşam olduğu gibi bu akşam da Kanal S TV ekranlarından yayınımızı gerçekleştirdik. Yine aynı trafikte görüşmek üzere.